Nerede bu salak? Abla. Ah! <laughs> Aa! Hoş geldiniz, buyurun buyurun! Hoş bulduk! Ver canım, ben taşırım. Yok Ver Allah aşkına! Olmak, ah. Ben taşırım valla! Aaa! <laughs> İkimiz birden düşeceğiz lan! <laughs> <Bak>. Bırak! <laughs> <laughs> ben Ayten! Ben de Kemal! <laughs> tamam tamam tanıştık! ben de için! Ben de Serdane! <laughs> Başka sarılacak yok mu? <laughs> gel odanı göstereyim sana! Ya o hazır gelmişken birkaç kişi daha tanıtsaydı. <laughs> Bu çok salak! Niye salak olsun? Dans bilmemek ayıp mı? Aa! İkramiye prim ayda imde on bin lira geçiyor. bin lira? Mesai? mesailer de hariç. Aa, ayol bu koca kıtlığında kaçmaz vallahi. Baklava ya. <laughs> <laughs> yaptım sana! Sahi mi? Bayılırım! <laughs> Kardeşlerimiz! Hakan, Hakan, Hakan Kaan, Ercan, Erkan, Ertan <laughs> Gangsterleri sen mi yakaladın? Bu kelebek bile yakalayamaz be! <gülüyor> <gülüyor> ne günlere kaldık be! <laughs> çocuklar çocuklar hadi! Hmm. <laughs> Misket oynar mısın? <laughs>